Şimdi en son vermek istediğim bir müjdeli bir haberimiz var. Bu da e, bu işlerde hani dedim ya bir ticaret şeyinde oluşması lazım. Çünkü benim mantığımda, felsefemde şu vardır. Para kazandırmayan hiçbir meslek, hiçbir bilim gelişmez. Para bir motivasyon kaynağıdır. Bugün tıp, tıp alanı bu kadar geliştiyse para kazandırdığı içindir. Yazılım veya bilgisayar alanı para kazandırdığı için bu kadar şey oldu. E, gelişiyor. Ya biz ne yaptık? E beş Global Trade diye bir e, yazılım kurduk. Bu yazılımın e, özelliği şu, dünyada ilk ve tek şu an. E, demin Hakan Başkanıma da anlattım. Dedi yani tam olarak nedir, bunun içeriği nedir dedi. Dedim ki mesela siz şu masayı üreteceksiniz. Masa üretmek için neye ihtiyacınız var? Mermere, ahşapa, metal aksama, değil mi? Veya onları birbirine yapıştırmak için tutkala, süngere, o şeyi, ne o esnekliği sağlamak için. Bunları Global Trade sayfasından, ürün şeyinden bulabilirsin. Nerede bulabilirsiniz? Ya Singapur'dan da bulabilirsin, Çin'den de bulabilirsin, Nijerya'dan da bulabilirsin. Şimdi bunları aldın, ürün haline getirdin. Bunları geri Global E beş Global Trade sistemi üzerinden bu e, şey e, e, e-ticaret sitesi değil. Sahibinden nokta com'la şey arasında, e-ticaret sayfaları arasında bir şey, yeni bir yazılım. Bunu şey yaptık. Ürünü yaptın. Ürünü yine bu sistem üzerinden toptancı senden alabilecek veya toptancıdan da şey alabilecek. Mağaza sahipleri alabilecek. Burada bu yeni olan şey nedir? Size onu söyleyeyim. Bu global bazda. Yani her dünyanın her yerinde dokuz dilde şey başlayacak. Ee, bir hafta sonra veya on gün sonra yazılımımız tamam dört dilde. İşte İngilizce, Arapça, Rusça, Türkçe. Sonra beş dil daha ekleniyor. Çincesi, Hintçesi, Fransız, e, Fransızcası, e, Almancası şeklinde böyle devam edecek. Toplam dokuz dil. Şimdi